Heroooooo, selam ve merhabalar. Ben Doğa, Pan Those Eyeshadows isimli far paleti projemin yeni güncelleme videosuna hoş geldiniz. Bu projede şöyle bir şey yapıyorum. Bütün far paleti koleksiyonumun içerisinden rastgele beş tane seçiyorum. Her bir far paletinden de gene rastgele birer tane far seçiyorum. O beş tane farı ya panını görene kadar, dibini görene kadar ya da on kez kullanmam gerekiyor. Eğer hedeflerimden birisine ulaşırsam yeni bir far seçiyorum. Bu. Bugün bütün paletlerim yanımda. Paletleri, yeni paletleri varsa tabii. Beraber seçeceğiz ama önce YouTube'sal şeyler. Eğer videomu beğenirseniz beğene tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve videolara anında damlamak için bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Instagram ve TikTok hesabım da var. Takip ederseniz çok sevinirim. Haydi hemen başlayalım. Her zaman olduğu gibi bir önceki güncellemeden kalan far paletlerimle başlamak istiyorum. Bunlardan bir tanesi Revolution'ın en sevdiğim far paletlerinden bir tanesi. Revolution'ın değil, genel olarak en sevdiğim far paletlerinden bir tanesi Birds of Paradise isimli bu renkli far paleti. Alıp alabileceğiniz en iyi uygun fiyatlı far paletlerinden bir tanesi bence bu. Tabii ki renkli makyaj seviyorsanız oldukça renkli bir palet. Zira projemde şuradaki Tukan, Tukan diye mi okunuyor? Toucan Play. Tukan Play? Şuradaki turuncu renk <laughs> vardı. Şahane bir turuncu. Şahane bir turuncu. Pigmentasyonu inanılmaz iyi. Elime swatchlamamdan tahmin edebileceğiniz üzere hedeflerime ulaşamadım. Bu rengi ben tam olarak yedi kez kullanmışım. Aslında çok az bir kullanım kaldı. Yani sadece üç kez daha kullanmam gerekiyor. Gene de bu şeyi çekmek istedim artık. Yeni güncellemeyi. Bu da projede kalmaya devam edebilir. Benim için bir sakıncası yok. Zira severek kullandığım bir renk ve turuncu, hani tam renkli, evet canlı bir turuncu ama günlük makyajlarla gayet de gidiyor. Kahverengilere çok yakıştığı için. Bir başka paletimiz de gene Revolution'dandı. O da Revolution'ın bu Y iki K koleksiyonundan twenties Calling isimli bu telefon şeklindeki far paleti. Bunun böyle telefon şeklinde olmasından şey diye düşünebilirsiniz. Çünkü ben öyle düşünmüştüm. İçindeki farlar iyi değildir. Tam tersine Revolution'ın en iyi far formülasyonları bence bunlar. O kadar kremsi güzel ışıltılılar ki. Fakat bu ışıltılı güzel kremsiler değil. Bana buradaki neredeyse beyaza çalan, neredeyse beyaza çalan diye bir laf olmaz. Ya neredeyse beyaz olur ya da beyaza çalan olur. <laughs> Bu renk gelmişti. Bunu da ben altı kez kullanmışım. Yani bu da projede kalmaya devam ediyor. Çok iyi swatchlandı ha. Çok aşırı belli oluyor şu an. Panlar inanılmaz küçük. Benim tırnaklarım çok uzun falan. <laughs> Neyse, şuradaki renk. Bu da projede kalmaya devam ediyor. Bir sonraki paletimiz Tarte'ın Tartelette Spark isimli bu mini paletiydi. Şöyle çok güzel, böyle günlük kullanıma uygun. Hemen hemen herkesin seveceğini düşündüğüm bir renk hikayesi var. Şu renk gelmişti. Upi. Tarte'ın far formülasyonu ben ilk defa bu paletle denedim. Açık konuşmak gerekirse şahane değil. Ama güzel. Daha uygun fiyatlı olanlardan çok daha mı iyi? Bence değil. Gene de güzel. <laughs> Işıltılı farları böyle beklediğim kadar cayır değil. Bence Panda Çok cayırlarmış gibi görünüyorlar. Ama göz üzerine sürdüğünüz zaman oldukça şey, sakin görünüyor diyeyim. Eğer kullandıysanız The Balm'ın ışıltılı far formülasyonu biliyorsanız mesela birazcık ona benzettim gözdeki duruşunu. O yüzden de çok bayıldığımı söyleyemeyeceğim. Buradaki renk, bunun adı Dynamic rengi. Gördüğünüz gibi oradaki Tarte yazısı gitti falan filan. Çünkü on kez kullandım. on kez kullandığım için de projeden çıkıyor. Zaten kullanması da çok kolay. Çok da güzel bir renkti. Yumuşacık, çok güzel dağılıyor. Mat farlarını ışıltılarından daha çok sevdim. Gerçekten böyle tam yerinde pigment. Çalışması inanılmaz kolay farlar. Alınmaz demiyorum. Hani renk hikayesini severseniz evet alınır ama en azından bu palet için söyleyeyim. O kadar da para vermeye pek gerek bir palet gibi gelmedi bana. Gene de kullanmayı sevdim. Kullanmaya devam edeceğim. Onda bir şey yok. O kadar da değil. Ama projeden gidiyor şimdilik. Bir sonraki paletim Makeup Academy'nin Neutral Wanderlust isimli bu şahane minik ve günlük kullanıma uygun güllük <laughs> far paletiydi. Buradan da şu, ups, şu üçüncü renk gelmişti. Bu birazcık deldim, çok hafif ama. Bu bir önceki güncellemeden kalmıştı ve sadece dört kullanımım kalmıştı. Yani bir önceki ya da iki önceki ay neyse altı kez kullanmıştım. Şimdi de dört kez kullanarak hedefime ulaştım. Bu da gene projeden gidiyor. Ve bir önceki güncellemeden kalan son paletim de gene iki önceki güncellemeden kaldı. O da Huda Beauty'nin Wild Python isimli far paletinden şu renkti. Şu ışıltılı renkti. Gördüğünüz gibi oldukça büyük bir göçük var içerisinde. Görebiliyor musunuz gerçi, anlamadım ama tam. Bunu da çünkü on kez kullandım. Zaten iki tane, iki kullanım kalmıştı sadece. Önceki güncellemede sekiz kez kullanmıştım. Şimdi de iki kez kullandım. Bu da projeden gidiyor. Ve anladığınız üzere burada görünmemekle birlikte iki tane farım projede kalmaya devam ediyorlar. Ve yeni üç tane far seçeceğiz. Ve bilgisayarımdan seçeceğiz çünkü telefonu çekiyorum. Buraya bütün far paletlerimi yazdım. Yeni aldıklarımı da yazdım. Şimdi de üç kez çevireceğim çarkımı. Uh! Makeup Academy Illusionist. Nice. Güzel. Makeup Academy'nin farlarını ben zaten çok seviyorum. Illusionist paleti büyük bir palet. Neyse şimdi ikinciyi seçelim. By Beauty by Nikkie Tutorials. Bu satışta olmayan bir palet. Türkiye'de hiçbir zaman satılmamış bir palet. Ama çok uzun süredir elimde ve hiç kullanmıyordum. Bence iyi oldu. Revolution Smoky Icon. Bu paleti daha beraber denemedik. Denememiş oluruz herhalde. Bu videoyu daha önce koyarım. Hatta bunlar Türkiye'ye yeni geldiler. Aa, ve şimdi deneyeceğiz. Çünkü bütün farlarla makyaj yapacağım. O zaman ben bu seçtiklerimi alıp geleyim paletleri, paletlerin içerisinden farlarımızı seçelim. Paletlerimi aldım geldim. Bu arada bu ikisinin aşırı kışlık paletler olması ve birbirlerine de benziyorlar. İlk paletimiz Makeup Academy'nin Illusionist isimli far paletiydi. Bu palet yakın zamana kadar zaten bu projedeydi. Yakın zamana kadar. <laughs> Şu rengiyle gördüğünüz gibi panlamıştım. Çok gevşek preslenmiş bir mat far olduğu için. Şimdi bunun içerisinde beş, on, on beş tane far var. Burada benim rastgele sayı oluşturucum da var. Rastgele sayı oluşturucumun menzilini birden on beşe, o yüz on beş yazdım. birden on beşe ayarladım ve dokuz. <laughs> Bir an ters olunca anlayamadım. dokuz, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Nice. Güzel. Uh! Cayır. Güzel. Ben hep böyle yaptığımda Küba heyecanlanıyor. Küba heyecanlanma fındık tane. Ve turuncuyla çok güzel olur. Bu arada bu arada beyaz bir renk var. Onu şey yapın. Aynen. Onu şey yapmayın da. Güzel. Güzel. Ve ikinci paletimiz bu. Nikkie Tutorials'ı bilmiyorum. Biliyor musunuz? Ben gerçekten çok severek takip ederdim. Artık çok fazla izlemiyorum. Hala YouTube'da bir şeyler yapıyor mu? Ondan bile emin değilim. Onun böyle şahane bir far paleti vardı. By Beauty Bay markasıyla birlikte çıkarttıkları. Panları aşırı büyük. Bu arada aşırı büyük bir palet. Hiç böyle bir şeyden hoşlandığımı söyleyemeyeceğim. Aşırı büyük olması hiç güzel değil. yirmi tane renk var içerisinde. Cayır cayır görünüyorlar. O zaman menzilimizi, evet menzil yazıyor bu arada gerçekten ben söylemiyorum. <laughs> Menzilimizi birden yirmiye ayarlıyoruz ve üç. Bir dakika. <laughs> Çok büyük. bir, iki, üç. Bir şey söyleyeceğim. Aşırı kışlık renkler gelmiyor mu? Çok iyi değil mi şu anda? Icy. Icy. Bebeksi. Birazdan şimdi bunlarla makyaj yapacağız. Güzel olacak bence. Ve son paletimiz de Revolution'ın yeni gelen Icon serisinden bir tane aldım. Bu far paletini şu anda ilk defa görüyor olabilirsiniz. Çünkü çok yeni geldi. Şöyle içerisinde iki tane krem far var. Bu şey işte. Patrick Ta'nın şuraya resmini koyayım. Patrick Ta markasının paletlerine muadil olarak çıkardıkları herhalde belli. Yani renk hikayesi olarak bu onların hiçbirinin muadili gibi görünmüyor. Ama öyle olan da var. Benim asıl istediğim başka bir renk hikayesiydi. O da birazcık Huda Beauty'nin Rose Quartz far paletinin muadili gibi görünüyor renk hikayesi olarak. Ama şekil olarak Patrick Ta. Tam olarak burada iki tane krem far olması. Buraya böyle bir tane plastik yapıştırıcı bir şey koymuşlar. Ama hani çok pratik olmamış açıkçası. Bunu böyle hafifçe şöyle kaldıracaksınız, geri kapatacaksınız ki tozlar tozuttuğu zaman bunların üzerine gelmesin. Şimdi bu krem farları da sayalım mı? Sayalım bence. Sonuçta onlar da far. on iki tane rengimiz var.
on bir. Ay kremler çıkması istedim biliyor musunuz? Yalan yok. Show değil mi? altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Buradaki mat far çıktı. Bu arada anladığınız üzere üsttekiler ışıltılı, alttakiler mat, mart. Dolayısıyla da böyle büyük çıkınca mat olacağı belliydi ki bence daha iyi oldu. Bu da kışlık bir renk. Oo, ya bence çok uyumlu bir... Bunlarla güzel makyaj yapılır yani. Baştaki turuncu biraz canlı oldu, evet. Bu da görünmüyor. Ama şunlar birbirine gerçekten çok uyumlu oldular. Çok hoşuma gitti. O zaman hemen bir makyaj patlatalım mı bunlarla? Yes! <laughs> Selam. Swatchlarımı özellikle silmedim. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Geçen sefer de bu rengi baz olarak kullanmıştım. Hiç görünmemişti makyaj bittiği zaman. Evet. Şimdi bunun içerisinde hafif bir mavilik var ya. Hani mavi de böyle şey, o color wheel'da o renk halkası mı denir? Ne denir o renklerin böyle? Neyse, karşıt renkler oldukları için gerçekten böyle göz üzerine kullanmak için şahane bir renk. Çünkü kırmızıyı nötrlüyor. Tam karşısında olduğu için. O yüzden de ben bunu zaten baz olarak kullanmayı çok sevdiğimi söylemeliyim. Bakın. Açıkçası böyle inanılmaz pigmentli, bende çok fazla görünen bir renk değil. Belki göz içlerimi mat tutarım, bunu kullanırım falan. Ama şöyle de bir beyazımız da var şimdi. Göz içlerime de bundan uyguluyorum. Aslında görünüyor, görünmüyor değil. Beyaz beyaz görünmüyor. Huda Beauty'nin Icy Nude paletindeki beyaz mesela ne kadar güzel. Bu da güzel. Bakın böyle birkaç kat uyguladığınız zaman gayet de kendini belli etmeye başlıyor yani. Değil mi? Şimdi şurada bir tane koyu rengimiz var. O da bu. Hemen bunu gözümün dış kısımlarına kullanacağım. Bu arada bu paleti de böyle bir rengiyle tanımış olacağız. Tabii ki ayrıntılı olarak daha sonra beraber bütün yani kullanabildiğim renklerini kullanırım. Çünkü gerçekten içinde değişik böyle çok güzel renkler var. Bunu almak istedim çünkü bu ara Huda Beauty'nin Icy Nude'uyla başlayan bir şey coşkusu var içi, içimde. Böyle smoky renkler, işte parlak griler falan. <laughs> Yes. Çok güzel görünüyor. Gayet güzel görünüyor. Aynı şekilde şöyle gözümün alt kısımlarını da bununla hemen gölgelendiriyorum. Şu var ya, gerçekten siyahtan daha iyi bir renk bence. Böyle koyu göz makyajı yapmak için. Bir şurada Illusionist paletindeki şu şahane renk gelmişti. Onu of yumuşacık fırçayla alıp şöyle göz kapaklarımın orta kısmına uygulayacağım. Ben şimdi kamerayı ayna olarak kullandığım için çok iyi seçemiyorum ama tabii ki düzelteceğim. Böyle kalmayacak. Şuradaki oopsie. Şunumuz. Yes.
Oy. Bunu da fırçayla alayım. Tırnaklarım biraz uzun. Bu biraz tapır gibi. Altından hala tenimi görebiliyorum. Biraz pötük pötük böyle dökülüyor. Yapısı şeye benziyor. I Heart Revolution'ın farlarına benziyor. Bunu ıslatarak uygulamak çok daha mantıklı bir fikir olurmuş. Onu size söyleyeyim. Böyle de çok cayır gözüküyor. O ayrı ama ıslatarak uygulasaydım daha tok, böyle daha güzel koyardım oraya gibi. Aynı zamanda şeye de benziyor bu arada. Make-up Akademinin farlarına da benziyor. Makyajımız genel olarak bu. Fakat kullanmadığımız bir tane rengimiz var. O da bu cayır turuncu. Bunu kullanmak istemiyorum aslında ben bu makyajda. Ama yapacak bir şey yok. Kurallar böyle. Bu kuralları ben koymuyorum. Zorundayız. O yüzden de göz altlarımı süreceğim. Yani çok şey bir hamle oldu. Hani ben görsem derim ki niye turuncu sürmüş ki oraya? Neyse, o kadar şey yapmamıza gerek yok. Turuncuyu alıyorum gene. Bu sefer bir karıştırma fırçasıyla alacağım. Katlanma bölgeme de geçeceğim ki birazcık daha uyumlu görünsün aşağıyla. Bu arada rengin kendisi de çok güzel. Pigmentasyonu da çok çok iyi. Ama benim makyajım bunsuz böyle soğuk grunge bir makyajda. Şimdi biraz değişti, havası değişti. Biri öbüründen daha iyi demiyorum ama havasını değiştirdi. Ama yapacak bir şey yok. Bunların bu beş tane rengi bir makyajda kullanmazsak o zaman bu projenin ne anlamı kalır? Gerçekten kendi küçük dünyamda yaşıyorum. <laughs> Çok oranj görünmesin diye şöyle iyice dağıtıyorum. Alt kısmını da aynı şekilde. Hatta ne yapalım biliyor musunuz? Şu Revolution'ın beyaz farı var ya, onunla dağıtalım. Birazcık açılsın. O turunculuğun, o, o cayırlığı, o coşkusu biraz azalsın. Yalnız bunun panlarını aşırı küçük yapmışlar. Hiç kullanması rahat olmuyor. Anlıyorum, telefon da yani. Zaten bir sırası da eksik ayrıca. Yıldız, sıfır, kare. Onlar yok. Gene aynı şekilde göz altlarımı da şöyle dağıtayım. Evet. Birazcık şey turuncuyla falan dağıttım. Birazcık toparlayayım. Siyah göz kalemi mi dersiniz? Sanki öyle gibi. Maskara falan hemen geliyorum. Geri döndüm. Nasıl? Renkler bence birbirine çok uydular. Ne diyorsunuz? Gerçekten hoşuma gitti. Ve böyle bu mevsimlerde kullanmak için de gayet güzel renkler. Ben bu ya herhalde böyle bu sene içerisinde en sevdiğim renk hikayelerinden bir tanesi bu oldu. Böyle gerçekten kullanmak isteyeceğim renkler yani. Sadece işte projemde on kez kullanmam gerekiyor falan demem. Seve seve kullanırım. Özellikle böyle şu tarz maviler var ya, bu İllüzyonist paletinden gelen. Bu aralar böyle çok mavi makyaj yapasım geliyor. Makyajımı da ona göre birazcık daha güncelledim. Allığımı değiştirdim falan. Dudaklarımı da. Ne düşünüyorsunuz renk hikayesi hakkında? Çıkan renkler hakkında? Bana şey gibi geliyor. Özellikle ışıltılı farlar. Zaten bir tane mat var. Ha, iki tane mat var. Bunun içindeki mat da hatta. Sanki ben bunları panlarım gibi geliyor. Turuncu olanı zaten şimdi bir kez daha kullandığım için iki kez daha kullanacağım ve projeden gidiyor olacak. Hedefime ulaşmış olacağım. Öbürlerini de panlayabilirim gibi geldi. Bu Nikkie Tutorials'ın far formülasyonu beni biraz hayal kırıklığına uğrattı. Beklediğimden daha kötü. Böyle parça parça diyorum ya, gerçekten I Heart Revolution'ınkine benziyor. Bu arada By Beauty Bay markası da öyle yüksek fiyatlı bir marka değil. Drugstore diyebileceğimiz bir marka olduğu için aslında benim çok yüksek bir şey beklememem gerekiyordu. Nikkie Tutorials olduğu için bir an öyle düşündüm. Elde ettiğim makyaj da gayet uyumlu oldu. Yani renkleri hep birlikte kullanabilirim gibi geldi. Ne düşünüyorsunuz? Aşağıya yorumlarınızı bekliyorum ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.